Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda trading için uygun hisseleri nasıl seçeriz? Dikkat etmemiz gereken kriterler nelerdir? Hep birlikte bakalım. Şimdi burada Amerikan hisselerinden bir örnek vermek istedim. Microsoft üzerinden ve bunu siz Borsa İstanbul veya kripto paralarda da aynı mantıkla bakabilirsiniz. Şimdi trading'de şuradan uzmandata indikatörüne gelip burada detaylarını uygulamalı olarak anlatalım. Hisse seçiminde ya dayanak varlık seçiminde bizim için en önemli kriterler nelerdir? Nelere dikkat edebiliriz? Sizin de ayrıca kontrol ettiğiniz kısımlar varsa bunları aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken hisse seçimi için. Şimdi burada Algo Investing kısmına geliyoruz. Buradan aylık seçtim ve siz bunu aslında günlük de yapabilirsiniz. Diyelim ki her ay bu hisseden rastgele tarihlerde aldığımızı her ay, her gün, her hafta varsayalım. Bunları 5 yıl boyunca tekrarladığımızda ne kadar başarılı bir şekilde trade'ler karlı olarak kapanıyor? Ki benim trade ederken dikkat ettiğim şey aldıktan sonra karlı bir şekilde satabilmek hedef tabii ki ve daha da önemlisi aldıktan sonra ilgili hissenin ya da dayanak varlığın çok fazla düşmemesi ya da ne kadar düşüyor buna bakmam, risk yönetimimi buna göre ayarlamam gerekiyor. Ve ben burada 5 yıl boyunca örneğin daha sağlıklı bakmak için 10 yıl yapabilirsiniz. Ben burada 5 yıl boyunca her ay 1000 dolarlık alsaydım 5 yıl ne yapar? 60 ay yapar ve 60 ay her ay 1000 dolardan 60.000 dolar yapar toplam yatırım. 5 yıl geriye gittiğimde farklı tarihlerde aldığımda başıma neler gelirdi ona bakıyorum burada ve Microsoft hissesi için örneğin 60 tane alımın başarı oranı %90'mış. Rastgele her ayın birinde alıyor mesela aylıkta. Günlükte de her gün aldığını, her borsa günü aldığını varsayacağım. Dolayısıyla %90'ı karlı kapandığında kazanç katsayısı 97, çok yüksek oluyor. Şimdi burada da işlemlerin listesine baktığımızda en alt tarihten bakalım. Buradan 03.09.2019'dan başlamış. Burada farklı tarihlerde her ayın birinde, daha doğrusu birinde cumartesi pazara denk geliyorsa ondan sonraki gün alıyor. Bu şekilde siz her borsa gününde yapabilirsiniz veya her haftada yapabilirsiniz. Alıp tuttuğumda bunu ben, örneğin ilk hisseyi aldığımda ve tuttuğumda en fazla aldıktan sonra %2 aşağıyı görmüş ve şu anda satsam güncel tarih 05.08.2024'te %190 kar ediyormuşum. Ve şurada alçalmaya dikkat ediyorum. Ne kadar alçalıyor? Yani ben aldıktan sonra maksimum ne kadar kaybedebilirim? Mesela şurada görüyorsunuz %3, %7, 11, 17, 24. Mesela 24'ü görmüş, 23'ü görmüş.
Bu alımdan sonra aradan yıllar geçiyor. 4 yıl bekliyorum. O 4 yıl içerisinde %24'e kadar düşmüş. Panik yapıp satsaydım %24 zararla, %20 zararla bu kârı tabii ki uzun vadede göremeyecektik. Tabii bunu neye göre seçiyoruz? Şirketin ne kadar güvenilir olduğuna göre. Belli endekslerde yer alıyor mu, sağlam mı, piyasa değeri nedir gibi gibi bir sürü parametre var. Burada da aslında iyi hisselerde, iyi kripto paralarda, iyi dayanak varlıklarda aslında trading yapmak daha mantıklı incelediğimizde. Yoksa çok volatil olduğunda, çok düştüğünde sıkıntı. Sonrasında bu ne demek? %24. Ben burada bir piramitleme yapabilirim demek aslında. %20, 30 bir düştüğünde hisse tekrar alım uygun olabilir. Bunu da belirliyorum aslında piramitleme için ne yapabilirim? Onu da tekrar alım için, ortalama maliyeti düşürme için ne yapabilirim? Ona da bakıyorum. Sonrasında bakıyorum yine %1, %0,5. Yani çok fazla düşmemiş, %13. Bunlar hep karlı zaten kapanmış. Yıllar boyu giden 2021'e geldik. Yani %10 ile %20 arasında genellikle maksimum %25-30 bir düşme var. %35'i gördük buralarda. Covid zamanları muhtemelen bunlarda. Bu şekilde %20, 25-30 maksimum bir düşüş yaşamış ama ona karşılık %30 düşüşe karşılık %150, %50, %100 gibi farklı getiriler sağlamış. Yani maksimum düşme oranında bile bana sağladığı getiriler kat kat fazla. Son zamanlara baktığımızda bir düşüşler söz konusu. Yani karlı olmamış. Tabii ben bu son zamanlardaki aldığım hisseyi beklesem uzun vade ne olur? O da tabii ki ayrı bir soru işareti. Burada düşüşleri görüyorum. Yani ben burada aslında bu hisse benim için trading için uygun diyebilirim. Zaten Microsoft'u tartışmaya gerek yok. Çok büyük bir şirket, sağlam bir şirket. Ama mesela o kadar sağlam olmayan bir şirket, daha oynak şirkete baktığımızda mesela Shopify hissesi, e-ticaret altyapısı bildiğiniz gibi. Yani ben 5 yıl boyunca her ay Shopify hissesine 1000 dolar yatırsaydım şu an %10 zarardaymışım. Onu gördüm ve karlı %36'sı karlı kapanmış. Yani büyük kısmı bu işlemlerin, yatırımların zararlı kapanmış. O yüzden Shopify yani trading için mesela ben bu hisseyi tercih etmek istemem. Niye? Çok fazla zararla kapanan şey var. Uzun vadede şirket demek ki karları çok stabil değil ve çok fazla düşüşler var. %77, %79, 78. Yani ben hisseyi aldıktan sonra %70, %80 düşebiliyor. Bunu buradan görüyorum. Burada baktığımda çok fazla düşüşler var ve çoğu trade zararla kapanmış. O yüzden bu hisse benim için çok uygun olmayabilir.
Yani burada bu da siz aslında baktığınızda burada kendinize uygun hisseyi bu şekilde bakarak, araştırarak bulabilirsiniz. Yani hangi hisseler bu şekilde başarılı, karlı yüzde. Örneğin mesela Apple'a bakalım. Apple'da böyle bir tablo göreceğimizi zannetmiyorum. Apple hissesinde çok daha başarılı olacaktır muhtemelen. Burada %96 başarı geldi. Zaten Apple sağlam bir şirket. O yüzden mesela Apple alacağım da ben ucuzken alabilirim. Çünkü zaten bırakın ucuzu, rastgele aldığımda bile %96'sı, %97'si son 5 yılda karlı kapanmış her ay aldığımda. Burada da düşüşlere baktığımda %10, 12, 14, 13, 15 gidiyor. Maksimum kaç? Ona bakalım. 16, 17, %20'leri görmüş, %23'leri de. Yani yine %20'lerde bir ortalama maliyet düşürebilirim aldıktan sonra düşerse. %28 görmüş en fazla, 31. Yani en fazla %30 civarlarında düşmüş burada da gördüğünüz gibi. Tabii ki farklı kar oranları var. %20-30 düşerken yani %30 kaybediyorum ama %90 kazanma potansiyelim var. %90 karlılık potansiyelim var, pardon. Yani bir kaybederken 3 kazandırma durumu var. %130 çok daha fazla. %200. Tabii geri tarihlerde alsaydınız %300'e kadar düşüyor. Yani bunu neredeyse bu tarihte aldıktan sonra hiç düşmemiş bile. Burada %30 düşmesine rağmen uzun vade beklediğimde %178 dolar bazında kazandırıyor. Tabii bu Amerikan hisselere özel. Borsa İstanbul'da böyle bir çoğu hissede böyle bir potansiyel yok maalesef. Dolar bazlı uzun vade karlı olma ihtimalinin yüksek olma avantajı Amerikan hisselerde var. Borsa İstanbul'da daha kısa vade oynamak dolar bazındaki karı arttırabilir. Tabii şirkete göre değişir. Bu şekilde umarım yani sizin de burada bu indikatörde, uzmandata indikatöründe işte uzun vadeli yatırım, algoritmik yatırım gibi düşündüğümüzde bu indikatörde trading için uygun mu değil mi diye bakabilirsiniz. Aynı zamanda illa trade etmek de zorunda değilsiniz. Siz bu belirlediğiniz hisseyi veya kripto parayı bu şekilde uzun vade otomatik alım talimatı verebilirsiniz. Her ay 100 dolarlık, her ay 1000 dolarlık istediğiniz hisseden veya kripto paradan otomatik alım yapabilirsiniz. Aynı zamanda da trading için uygun mu değil mi, avantajlı mı değil mi onu da inceleyebilirsiniz. Bunun dışında tabii ki bildiğiniz bir hisse veya kripto para olması daha iyi. Örneğin siz burada belirlediniz bir hissenizi ve en fazla %20, %30 düştüğünü de gördünüz. Siz burada aldığınızda yani trade yapacağınızda ucuzken Apple hissesini alabilirsiniz. O, daha önceki videolarımızda gösterdik nasıl bir hisseyi ucuzdan alabilirsiniz. Yine uzman datanın içindeki indikatörden yararlanarak yapabiliyorsunuz.
Bu indikatörü kendinizde deneyebiliyorsunuz. Ucuzken aldığınızda sonrasında zaten karlılık yüzdesi çok yüksek olduğu için sağlam bir şirketin tekrar ucuzken aldıktan sonra avantajınız daha da artıyor. Zaten uzun vadede kar etmenizin en büyük faktörü avantaj sağlamak. Bu şekilde sağlam şirketleri ucuza aldığınızda ve geriye dönük bu şekilde test yaptığınızda başarı yüzdeleri nedir diye daha sağlıklı bir yatırım olmuş oluyor aslında. Daha bilinçli bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Trade yapmış oluyorsunuz. Artık ne istiyorsanız, amacınız neyse. Umarım faydalı olmuştur. Sizin de merak ettiğiniz kısımlar varsa bu trading için uygun hissenin veya kripto paranın dayanak varlığının seçimi için aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.